Fuli kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 adet mousepad önerisi yapacağım. Belki 4'e çıkarabilirim bu sayıyı. Video sonuna kadar izleyin ve görün. Bugün sizlere 4 adet mousepad önerisi yapacağım. Aslında 3 adet. Neyse, uzatmayalım bu konuyu. İsterseniz hemen başlayalım. Burada bir sıralama yaptım arkadaşlar. Yani burada internette araştırdım ve bulduğum en uygun ve geri dönüşleri en iyi olan mousepad'leri seçtim. Şimdi başlamadan şunu hemen söyleyeyim. Bu mousepad'ler uygun fiyatlı mousepad'ler değil. Yani kime göre neye göre uygun fiyatlı o da konuşulur ama birazcık daha fiyatı kalitesiz mousepad'lere göre yüksek. Yani güzel mousepad'ler bunlar, kısaca öyle söyleyebilirim size. Yani premium mousepad diyebilirim. Hemen başlayalım. Birinci mousepad'imiz HyperX Fury S Speed Edition Large Mousepad. Bayağı uzun bir ismi var. Bu mousepad'i şu anda ben internette buldum. Bunun Large ve X Large modeli de var. X Large almanızı tavsiye ederim. Ama bir dakika. Zoko. Kardeşim, kullandığın mousepad maalesef orijinal değil, replika ürün. SteelSeries'in sitesinde orijinal olmayan ürünlerin nasıl anlaşılacağına dair örnekler var. Steel ince harflerle yazılmış, Series kalın. Aslında tam tersi olması lazım. Altta www.steelseries.com aynen öyle bir şey yazıyor. Bu ürün maalesef orijinal değilmiş ve ben bunu bir yıl sonra anladım ve bu daha üzücü bir durum. Bayağı bir sıkıntı yaşadım, satıcıyı gördüm. Bunu satan kişi o. HyperX'in Fury S Speed Edition mousepad'i X-Large veya Large modeli var dediğim gibi. Bu mousepad'i size önerebilirim çünkü bu mousepad'i internetteki çoğu kullanıcı yani beğenmiş. Genellikle FPS oyunlarında işlerine yaramış. Speed mousepad diye geçiyor ama anladığım kadarıyla kontrol havası da var bunda. Bu mousepad'i seçmemdeki en önemli detay arkadaşlar dikişli bir mousepad olması. Yani kenar bölümlerinin dikişli olması. Bunun da size yaratacağı fayda arkadaşlar mousepad'inizin üst yüzeyinin kolay kolay kalkmaması. Eski videolarımı izleyenler bilir. Ben bu konuda çok sıkıntı yaşadım. Özellikle bu şu anda kullandığım mousepad'de bu durumu yaşadım. Ben bu mousepad'e çok para verip almıştım. Pahalı bir mousepad. Buna rağmen bu tarz sıkıntılar yaşamak insanı üzen bir durum. Bu yüzden size bu mousepad'i başta seçtim. Bu mousepad'in şu anda large modelinin 220 liralık bir fiyatı var ve bunu X large modelini alırsanız 394 liralık bir fiyatı var ve bunu pahalı mousepad'lerimiz arasına sokabiliriz. Herhalde en pahalı mousepad bu şu anda. Uygun fiyata doğru gidiyoruz. İkinci mousepad'imiz arkadaşlar SteelSeries QSK serisi. Şu anda kullanmış olduğum SteelSeries'in QSK Plus Medium falan bir mousepad'i var. Bu mousepad'in ben videosunu çektim. Yani totalde 50.000 60.000 izlenmiş bir videosu var bunun. Videoyu sağ üstte koyacağım. Şuralarda bir yerlerden izleyebilirsiniz onu. Ve bu ürün sahte çıktı. Ben bu mousepad'i aldım. Kısaca anlatacağım. Mousepad'i aldım, sonra bir kullanıcı bana yorum yaptı. Dedi ki mousepad'in sahte ve ben de araştırdığımda sahte olduğunu gördüm. Ve bunun hakkında bir video yaptım. Ona da sağ üstte ulaşabilirsiniz. Hem mousepad'in videosu hem de sahte olduğunun videosunu izleyebilirsiniz. Tabii ki de bu videodan sonra izleyin. Dediğim gibi ben bu mousepad'i yaklaşık 2 yıldır kullanıyorum ve çok memnunum. Her ne kadar sahte olsa da şu anda benim işimi Gayet görüyor yani. Oyunlarda beni üst seviye taşıdığını hissedebiliyorum. Belki de ben iyi oynuyorumdur, bilmiyorum. Güzel bir mousepad, sizi yormuyor. Tek bir dezavantajı var, o da fazla ince olması. Bunu da size yarattığı sorun arkadaşlar, yüzeyiniz tırtıklı bir yüzeyse bunu kolay kolay size hissettirebiliyor. Mesela altına bir sefer kart koymuştum. Fark etmeden dengemi bozmuştu. Yani bu sıkıntılı bir durum. Tabii ki de malzemeye göre değişen bir durum. Ama benim için dezavantajları bunlar. İkinci bir dezavantajı da bu mousepad'in, eğer ki dikişsiz modelini alırsanız yanları soyulabiliyor. Size kısaca nasıl gösterebilirim? Şöyle şu bölümlerinin çıktığını görebilirsiniz. Ve bu arada bunu dün ben yıkadım. Belki videosunu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Short videosu olarak attım bunu. İzlemenizi tavsiye ederim. Mousepad nasıl yıkanır gibi bir videoydu. İzleyin ve öğrenin. Üçüncü mousepad'imiz ve sanırım uygun fiyatlı olan diğer bir mousepad'imiz Rampage MP22 siyah RGB Gaming Mousepad X Large Mousepad. Evet, bayağı uzun bir ismi var biliyorum. Bu mousepad'in arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Yanları RGB. Kendisine bir RGB kontrolcüsü var üst bölümünde anladığım kadarıyla. Ve katlanabiliyor. Yani güzel bir mousepad. Ben beğendim şahsen yani. Alabilsem alırım. Bunun ölçülerine hemen bakayım. Anladığım kadarıyla 30 santime 8, 30 santime 80 santimlik yaklaşık 3 milim kalınlığında bir mousepad bu. Yani sizin işinizi göreceğini düşünüyorum. Fazla yüksek DPI'larda oynamıyorsunuz. Yukarıya doğru size sıkıntı yaşatmaz ama güzel bir mousepad. Mouse ve mousepad'iniz, mouse ve mouse'unuzu aynı anda koyabileceğiniz bir mousepad. Büyük ve RGB. RGB hastalarının beğeneceği bir mousepad. Rampage kalitesiyle. Ve son mousepad'imiz olan ve hala fiyatına şaşırdığım bir mousepad. Razer Goliathus Mobile Stealth ED Mousepad. Niye bu kadar uzun isimleri var hala anlamış değilim. Ve bu mousepad çok sade. Sadece Razer logosu var üzerinde. Bu mousepad'i alırken en dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar orijinalliği ve sahteliği. Çünkü biliyorsunuzdur herhalde ülkemizdeki satış yapan platformlar Trendyol, N11 hepsi burada. Kolay kolay ürünlerin sahteliğini veya orijinalliğini kontrol edemiyorlar. Ve böylece satıcılar Çin'den getirtiyor, rahat rahat satıyor orijinal fiyatına ve maalesef biz mağdur oluyoruz. Mesela ben mağdur oldum bu konuda. Çok üzdü beni bu durum. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ve dikkat etmeniz lazım. Bu mousepad'in 70 liralık bir fiyatı var. Ölçülerine bakamadım. Hemen bakayım ölçüsüne. Evet, ölçüsü yazmıyor. Çok güzel. Tamam, yazıyorum. 215 mm'ye 270 mm kaç ediyor bu? 20 santime, aynen 21 santime 27 santim olması lazım. 1,5 mm kalınlığında. Bu da dediğim gibi bir dezavantaj ama eğer ki LoL gibi oyunlar oynuyorsunuz hayli hayli işini yüzü göreceğini düşünüyorum. Ve iş içinde uygun bir mousepad ve diğerlerine kıyasla çok çok daha uygun bir fiyatı var. Yani almanızı tavsiye ederim. Herhalde ben olsam alırdım bunu çünkü gidip de 10 liraya 20 liraya dandik bir mousepad almaktansa en azından orijinalliğini anlarsam eğer bu mousepad'i alabilirim. Umarım ki orijinaldir. Umarım ki ben bunun linkini bulabilirim ve aşağıya koyabilirim. Ürünlerin linkleri aşağıda arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Size verebileceğim mousepad önerileri bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın ve isterseniz abone olun. Abone olmanız benim için çok önemli bir şey. Çünkü insanların kanalımı beğendiğini anlayabiliyorum bu konuda. Diğer videolarıma da bakmak istiyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.